Merhaba çocuklar, ben Sümeyya Avcı. Bugün sizlerle yeni bir ses öğreneceğiz. Daha önce neleri öğrenmiştik? Küçücük bir tekrar yapalım. E, kim öğretmişti bize E'yi? Deniz yıldızımız dalgalarla boğuşarak gördüğünüz E harfini yapmıştı. Paraşütçümüzün desteğiyle I sesini öğrenmiştik. I. Hatırladınız mı? Dümdüz aşağı doğru inmişti. Daha sonra A sesini öğrendik. A sesini öğrenirken bize kim yardım etti? Tabii ki yaramaz mı yaramaz Ali Deniz yardım etti. Topa vurdu ve bulutlardan, topraktan döndürerek tek bir çizgi çizdi. A sesi oluştu. Şimdi dördüncü sese geldik mi? Geldik. Hadi bakalım öğrenelim neler neler varmış, neler neler görelim. Size bu sesle ilgili bir hikaye anlatmak istiyorum. Günlerden bir gün Kikirdek, Kikirdek mi? Kikirdek de kim diyeceksiniz? O bir sincap. Ormanda geziyormuş. Kikirdek ağaçların dallarından bir o tarafa bir o tarafa zıplarken bir de bakmış ki bir kavak ağacı. Kavak ağacına yaklaşmış. Şöyle bir bakmış, ne kadar da uzun bir ağaç diye düşünmüş. Kikirdek başlamış kavak ağacını kıtır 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 dişlemeye. Kikirdek ağaçların kabuklarından katır kutur katır kutur sesler çıkararak dişliyormuş. Onu gören bir alakarga yukarıdan bağırmaya başlamış. Kak! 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 Kikirdek kafasını çevirmiş. Ne bağırıyorsun, ne bağırıyorsun, ne? İşimi yapıyorum ben burada. Kara karga,
Bir şey demedim kardeş. Kak! Kak!
dedim.
Bu benim kendi sesim. Kak! Kak!
Kikirdek, tamam o zaman. Yanlış anlamışım demek ki. Bana bir şeyler demeye çalışıyorsun. Kızıyorsun sandım. Devam etmiş ağaçları kikirdek kıtır kıtır kıtır. Karga onun bu tepkisine çok bozulmuş ve oradan uzaklaşmış. Kikirdek de aman bana ne diye düşünmüş. Az sonra ala karga başka bir kargayla karşılaşmış. Kimmiş? Kara karga. Ala karga kara kargayı da yanına alıp gezmeye başlamış. Bir bakmış ki uzaktan arabayla işçiler geliyor. Ormandaki ağaçları katır kutur katır kutur katır kutur kesiyorlar. Bunu görünce çok üzülmüşler.
Kikirdek bu duruma çok üzülecek.
Demiş ala karga. Bunu duyan kara karga,
Ne yapsak, haber versek mi acaba? Az önce o beni çok üzdü ama ben onu üzmek istemiyorum.
Kara kargayla birlikte kikirdeğe haber vermeye gitmişler. Az sonra kikirdeğin kemirdiği ağacın üstüne gelip dallara konmuşlar. Aşağı doğru bakarak bağırmaya başlamışlar.
Kikirdek!
Alakarga bağırmış. Sonra da kara karga.
Kikirdek! Kalk! Kalk!
Kikirdek kafasını kaldırmış. Bir alakarga, bir kara karga. Demiş ki ne yapıyorsunuz orada?
Sen beni sabahleyin üzdün ama ben sana kötü bir haber vermeye geldim.
Kikirdek hayrola inşallah demiş.
Kikirdek üzgünüm ama ağaçları kesen bir takım adamlar gördük. Sen de ağaçlarda kikir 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 ağaç kabuğu yemeyi çok seviyorsun. Şimdi ne yapmayı düşünüyorsun?
Bunun üzerine Kikirdek bir hal çaresi düşünmeye başlamış ve ormanlar kralı aslana gitmiş. Aslan bu duruma çözüm bulacağını söylemiş. Ormandaki bütün hayvanlara haber salmış. Ormandaki bütün hayvanlar toplanmış. İçlerinde en korkutucu olan yılanlar, kaplanlar, aslanlar demişler ki ancak biz onları korkutup kaçırabiliriz. Korkutmak için bir plan yapmışlar. Dört bir yandan işçilerin etrafını sarmışlar. Bağırmaya başlamışlar. Aslan, yılan, tıs, kargalar, İşçiler ne oluyor orada demişler. Çok korkmuşlar ve arkalarına bakmadan kaçmışlar. Kikirdek de ala kargayla kara kargaya teşekkür etmiş. Sizin sayenizde kurtuldu ormanımız ve sizin sayenizde kurtuldu benim kıtır kıtır kıtırdattığım ağaçlar demiş. Ala kargayla kara kargayla ömür boyu sürecek bir dostluğa başlamışlar. Hikayemiz burada bitmiş. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten 3 elma düşmüş. Biri k sesini öğrenenlerin başına, biri k sesini öğretenin başına, biri de orman hayvanlarının başına.